Merhaba çocuklar, matematik dersindeyiz. Dersimizin bugünkü konusu zaman ölçüleri. Zaman ölçülerinde bugün bu ölçüleri birbirine dönüştürme ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Zaman ölçüleri deyince saat, dakika, saniye, bunlar gün içerisinde zaman ölçmek için kullandığımız zaman ölçümüz. Bir de yıl, ay, gün, hafta gibi daha uzun zamanı ölçen ölçülerimiz var. Bundan sonra da onları konuşacağız. Öncelikle saat, dakika ve saniye ölçüleri. Bu konuda bilmemiz gereken bazı şeyler var biliyorsunuz. 1 saat 60 dakika eder. 1 dakika 60 saniye eder. Evet, bütün işlemlerimizi bu bilgiye göre yapacağız. 1 saat 60 dakikadır. 1 dakikada 60 saniyedir. Zaten bunu günlük yaşantımızda biliyoruz. Matematik dersimizde de öğrenmiştik. Geçen sene de vardı bu saat konumuz. Bu sene de vardı saatler. İlk konularımızdandı. O yüzden 1 saatin 60 dakika olduğunu biliyoruz. 1 dakikanın da 60 saniye olduğunu biliyoruz. Yapacağımız bütün işleri bu bilgiye göre yapacağız. Şimdi hemen alıştırmalara geçelim. 175 dakika kaç saat eder demişiz. 175 dakika kaç saat eder? Şimdi hangi bilgiyi kullanacağız? 1 saatte 60 dakika vardı. Yani 60 tane dakika olunca 1 saat oluyor. Şimdi bana söylediği ne kadar dakika? 175 dakika. Ben şimdi bu 175 dakikayı 60 dakika 60 dakika ayıracağım. Her 60 dakikadan 1 saat oluyor çünkü. O halde 175'i 60'a böleceğiz. 175'in içinde 60, 60, 120, bir daha saysak 180 oluyor. 2 kere var. 2 kere 0, 0. Bakın 175'in hepsini kullandığım için 2 kere 0, 0'ı buradan yazıyorum. Çünkü 175'in hepsini kullanmıştım. 2 kere 6, 12 çıkarttık. 5, 7'den 2 çıkarsam 5 ve 0. Şimdi 175 dakikayı 60 dakikalara böldüm. Her 60 dakikadan çünkü 1 saat olduğuna göre 60-60 bölünce 2 tane oldu. Demek ki 2 saat oluyor. 175 dakikadan 2 saat oluyor. Peki şu ne olacak? 175 dakikaydı. 60'a böldüm ama 55 dakika arttı. Artsa da ben onu ne yapacağım? Saatimi ekleyeceğim. 175 dakika ne yapıyormuş demek ki? 2 saat 55 dakika oluyormuş.
175 dakika kaç saat ederin cevabı olarak 175 dakika 2 saat 55 dakika eder. Kalan bölüm bu dakikaydı. 175 dakikayı 60-60 böldüm ama elimde 55 dakika kaldı. O kalanı da burada yazıyorum. 2 saat eder ve yanında 55 dakika daha olur. Bir 5 dakikası daha olsaydı 3 saate tamamlayacakmış. Diğer alıştırmamıza devam edelim. Kullandığım özellik ne oldu orada? Her 60 dakikadan 1 saat oluyor. İkincisi 326 dakika kaç saat eder? 326 dakika kaç saat eder? Yine her 60'tan 1 saat olacağı için 326'yı 60'a bölüyorum. 3'ün içinde 60 yok, 32'nin içinde 60 yok, 326'nın içinde 60, 60, 120, 180 sanki 6'şer sayıyormuş gibi. 60, 120, 180, 240 ve 305 kere 5 kere 0, 0, 5 kere 6, 30. 6, 2, 0. Bakın 326 dakikaydı. 26 dakika arttı, kaldı. 5 saat oldu. Çünkü her 60'tan 1 saat olduğuna göre 5 saat oldu. O halde 326 dakika 5 saat ediyormuş ve 26 dakikada kalıyor. 5 saat 26 dakika eder. Devam edelim. 7 saat 25 dakika. 7 saat 25 dakika kaç dakika eder? Bakın az önce saat eder diye soruyorum. Dakika eder. Bana neyi söylüyor? 7 saat ve 25 dakika. Hepsi kaç dakika eder onu bulacağım. Burası zaten dakika. 25 dakika. Orada bir şey yapmama gerek yok. Şu 7 saati ben dakikaya çevireyim. 1 saat olsaydı 60 dakikaydı. O halde 60 ile 7'yi çarpacağım. Çünkü 7 saat diyor. Her saatte de 60 dakika olacağına göre 7 ile 60'ı çarpacağım. Niye çarpıyorum? Çünkü ben de dakika olarak istiyor. Dakikaya dönüştürmem gerekiyor. 1 saat olsaydı 60 dakika olacaktı ama 7 saat olduğuna göre 7 tane 60. O da ne yapıyor? 420 dakika. Ama bir de 25 dakika şurada vardı. O halde hepsi ne olur? 420 ile o 25'i de üstüne ekleyeceğim. O zaten dakika olduğu için orada dönüştürme yapmama gerek yok. Topluyorum. Hepsi 445 dakika oluyor. 7 saat 25 dakika hepsini dakikaya dönüştürdüğünde 445 dakika oldu.
18 dakika kaç saniye eder? 18 dakika kaç saniye eder? Hangi bilgiyi kullanacağım? 1 dakika 60 saniyedir kullanabilirim. 18 dakika diyor. 1 dakika olsaydı 60 saniye. Ve 18 dakika olduğuna göre ne yapacağız? 60 ile 18'i çarpacağız. 8 kere 0 0, 8 kere 6 48, 1 kere 0 0, 1 kere 6 6 topluyoruz. 0, 8, 6, 4 daha 10, 1080 saniye. Demek ki 18 dakika 1080 saniye yapıyor. Evet, kullanmamız gereken bu ikisi. 1 saat 60 dakika olur. 1 dakikada 60 saniye vardır. Bunları kullanarak istediği şeyleri hesaplayabiliyoruz. Başka bir tane daha yapalım. 428 saniye. 428 saniye kaç dakika eder? Kaç dakika eder? Şimdi hangi bilgiyi kullanacağız? Şurayı kullanacağız. 1 dakika 60 saniye. Tersini düşünürsek ne oluyor? 60 saniye olunca 1 dakika. Şimdi bana ne demiş? 428 saniye kaç dakika eder? 428 saniye. 60 saniyeden 1 dakika oluyordu. Ben bu 428'i 60 saniye 60 saniye gruplara ayıracağım. 428'i 60 60 gruplara ayıracağım. Yani böleceğim. 42'nin içinde 60 yok. 428'in içinde 60. 6'şer 6, 60'ar 60'ar 428'i geçmeden sayacağım. 6'şer saymak gibi aynı. 6, 12 diye gidiyorduk ya. 60, 120, 180, 240, 300, 360, 427 kere. 428'i geçmeyeceğim çünkü 7 kere. 7 kere 0, 0, 7 kere 6, 42. Çıkardım. 8, 0, 0. Bakın 428 saniyeydi. Böldüğüm zaman 8 saniye arttı. O kalsın. 428 saniye 60 saniye 60 saniye böldüğümde 7 grup oldu. O halde 7 dakika oldu. Her 60'tan bir dakika oluyor çünkü. 7 dakika oldu ama 8 saniyede arttı. 7 dakika 8 saniye. Demek ki 428 saniye kaç dakika eder diye sormuştu. Cevap olarak 7 dakika ediyor ama 8 saniyede yine arttığı için yanına yazıyorum. 7 dakika 8 saniye eder. Evet. Zaman ölçülerinden saat, dakika ve saniye arasındaki ilişki bu. 1 saat 60 dakika. Tersini düşünürsek 60 dakika olunca 1 saat. 1 dakika 60 saniye. Tersini düşünürsek 60 saniye 1 dakika eder. İşte bu iki özelliği kullanarak bu tür dönüşümlü soruları çözebiliyoruz. Şimdi Zaman ölçülerinden diğeri olan, daha uzun süreli ölçüler olan yıl, ay, hafta, gün diyelim. Evet, yıl, ay, hafta, gün. Şimdi bunlar aralarında nasıl bir ilişki var? Bunları da biliyoruz zaten. Bir yıl ay olarak ne yapıyordu? 12 ay. Yine bir yıl hafta olarak 52 hafta. Yine bir yıl gün olarak 365 gün. Bir ay hafta olarak 4 hafta. Yine bir ay, şu anda buraya yazalım. Bir ay gün olarak 30 gün oluyordu. Haftaya geldik şimdi. Bir hafta gün olarak 7 gün. Bunlardan en küçüğü burada gün olmuş oluyor. Evet, burada kullanacağımız bilgiler bunlar. Bunları zaten önceki sınıflarımızdan da biliyoruz. Bir yıl 12 aydan oluşuyordu. Bir yıl 52 haftadan oluşuyor. Bir yıl 365 günden oluşuyor. Bir ay 4 haftadan oluşuyor. Bir ay 30 günden oluşuyor. Bir hafta 7 günden oluşuyor. Bunlar bizim bildiğimiz bilgiler. Bununla ilgili işlemlerde de bu bilgileri kullanmış olacağız. Ancak burada geçmeden önce hatırlatmamız gereken bir şey var. O da şu. Bir yıl 365 gün. Aslında diyelim şuraya. Bir yıl tam olarak 365 gün değil çocuklar. Bir yıl 365 gün 6 saatten oluşuyor. Gün nasıl oluyordu? Bir yıl nasıl oluyordu? Dünyanın güneş etrafında bir dolanmasında oluyordu. Dünyamız güneşin etrafında bir kere dolanınca biz ona bir yıl diyorduk. İşte o bir kere dolanmasını 365 gün ve 6 saatte yapıyor. Ama biz ne diyoruz? Hep 365 günde yapar diyoruz. Ona da bir yıl diyoruz. Ama gerçeği tam olarak 365 gün 6 saat. Ama biz hep 365 gün diye yapıyoruz. Takvimlerimizde de hep 365 yaprak oluyor. Peki bu 6 saatler çöpe mi gidiyor? Hayır. Bu 6 saatler 4 yılda bir. 6 saat 6 saat artıyor ya. 4 yılda 24 saat yapıyor. 4 yılda. 4 yılda 24 saat yapıyor. 24 saat olunca da ne oluyordu o? Bir gün. 4 yılda bir gün ediyor bu 6 saatler birike birike. 4 yılda bir gün oluyor. Peki o ne oluyor? İşte 4 yılda bir o oluşan, biriken bir gün Şubat ayına ekleniyor. Şubat ayı diyelim. Şubat ayı normalde 28 biliyorsunuz. 28 gün. Ancak 4 yılda bir o artan bir günü Şubat'a ekliyoruz ve Şubat 29 gün oluyor. 4 yılda bir Şubat ayı 29 gün oluyor. Niye oluyormuş? Dünyamızın güneş etrafında bir dolanması, yani bir yıl aslında tam 365 gün değil, 365 gün 6 saatte oluyor. Ancak o 6 saatte biriktiriliyor. 4 yılda bir 24 saat ediyor. 24 saat demek de bir gün demek. İşte 4 yılda bir o oluşan bir günlük süre Şubat ayına ekleniyor. Şubat ayı normalde 28 gün, ancak 4 yılda bir o eklenen gün yüzünden Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün oluyor. İşte Şubat ayının 29 gün olduğu yıllara artık yıl diyoruz. Artık yıl. Yani bir artırılmış bir gün var orada. Evet, bu kısmı hızlıca bir tekrarlayalım. Dünyamızın güneş etrafındaki bir dolanması aslında 365 günde değil, 365 gün 6 saatte oluyormuş. O 6 saatler biriktirilip 4 yılda bir 24 saat, yani bir gün oluyor. O bir günü de 4 yılda bir, her yıl değil bakın 4 yılda bir Şubat ayına bir gün olarak ekleniyor ve Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün oluyor. Şubat ayının 29 gün olduğu yıllara artık yıl diyormuşuz. Bunu da bu yıl hesaplarında bilmemiz gereken bir şey olarak anlatıyoruz. Şubat ayı normalde 28 fakat 4 yılda bir 29 gün. Şubat ayının 29 gün olduğu yıllara artık yıl diyormuşuz. Bunun sebebini de az önce anlattık. 6 saatler 4 yılda bir bir gün oluşturuyor. Peki artık yılı nasıl belirliyoruz? Mesela biz şu anda 2021 yılındayız. Acaba 2000 ya da gelecek yılı hesaplayalım. 2021 değil de bu sene zaten Şubat'ın sonundayız. Şubat'ın 28'i 29 çekmeyeceğini biliyoruz. Önümüzdeki sene 2022 yılında olacağız. 2022 yılı artık yıl mıdır? Evet, bir yılın artık yıl olup olmadığını bulmak için onu 4'e bölüyoruz. Eğer o yıl 4'e tam bölünüyorsak, yani kalansız bölünebiliyorsa o yıl artık yıl olmuş oluyor. Bunun hesaplamanın yolu da bu çocuklar. Tekrar ediyorum. Herhangi bir yılın artık yıl olup olmadığını, yani o yılda acaba Şubat 29 mu çekecek yoksa 28 mi çekecek? Yani artık yıl mıdır değil midir? Onu bulmanın yolu Bize söylenen yılı 4'e bölmek. 4'e tam bölünüyorsa, yani kalansız bölünebiliyorsa demek ki o yılda Şubat ayı 29 gün olacaktır. Bölelim şimdi. Buraya sığmayabilir mi? Sığdıralım. 2022'yi, yani önümüzdeki yılı 4'e bölelim. Eğer 4'e kalansız bölünebilirse gelecek yıl demek ki Şubat 29 olacak. Ama kalansız bölünemezse o zaman 28 olacak. 20'nin içinde 4, 5 kere, 5 kere 4, 20 çıkardık. 0, 0, 2 aşağı, 2'nin içinde 4 yok, yani 0 kere, 0 kere 4, 0, 2 kaldı. 2 tekrar aşağı, 22 oldu. 22'nin içinde 4, 5 kere, 5 kere 4, 20 çıkardık. Bakın 2 kaldı. Bölme bitti ama burada 2 kaldı. Yani şu sonucun bir önemi yok. Kalan olup olmaması önemli. 2022 yılını 4'e böldüğümüzde kalan olduğu için 2022 yılı artık yıl değil. Yani 2022 yılında da Şubat ayı 28 gün olacak. Evet, bir yılın artık yıl olup olmadığını bulmak için o yılı 4'e bölüyoruz. Eğer kalan olmazsa artık yıl olacak demektir. Yani Şubat 29 gün olacak demektir. Ama kalan olursa demek ki artık yıl değil. O zaman Şubat ayı 28 gün çekecek. Demek ki önümüzdeki yıl 2022 yılı artık yıl değil. Şubat ayı bir dahaki yılda da yine 28 gün olacak. Evet, artık yıl konusunu bu şekilde açıkladıktan sonra sorularımıza geçelim. 2016 ile 2032 yıl arasında kaç tane artık yıl vardır? Evet. 2016 ile 2032 arasında kaç tane artık yıl olur? Öncelikle 2016 yılı artık yıl mı değil mi? Zaten verdiğine göre aslında artık yıl ama yine de biz hesaplayalım. 2016'yı 4'e böleceğiz. 20'nin içinde 4, 4 kere, 5 kere, 5 kere 4, 20, 0, 0, 1 aşağı, 1'in içinde 4, 0 kere, 0 kere 4, 0, 1, 6 aşağı, 16'nın içinde 4, 4 kere, 4 kere 4, 16 çıkartıp bakın 0, 0. Kalan olmadı. Demek ki 2016 yılı artık yılmış. Şimdi 2016 artık yıl. Çünkü 4'e kalansız bölündü. Şuradaki sayının bir önemi yok. Sadece kalansız bölünüp bölünmemesi önemli. 2016 yılı artık yılmış. Yani Şubat ayı o yılda 29 çekmiş. Peki artık yıllar nasıl oluyordu? 4 yılda bir oluyordu. O halde 4 yıl ekleyeceğiz. 2016 artık yıl, 2020 artık yıl, 2024 artık yıl, 2028 artık yıl. Çünkü 4 yılda bir olacak ya. 2032 Artık yıl. Her 4 yılda bir artık yıl olacak. 2016 ile 2032 arasında diyor. 2016 ile 2032'nin arasında. O yüzden 2016 ile 2032'yi saymıyoruz. Arada kalanları sayacağız. Kaç tane artık yıl oldu? 2020'de olacakmış. 2024'te ve 2028'de demek ki 3 tane artık yıl var. 2020'de Şubat ayı 29 gün olmuş. Bu geçti zaten. 2024'te tekrar artık yıl olacakmış. Yani Şubat ayı 29 gün olacak ve 2028'de tekrar Şubat ayı 29 gün olacak. Artık yıl olacak. Sorumuzun cevabı 2016 ile 2032 arasında 1, 2, 3 tane artık yıl var. Diğer sorumuz her 6 saatte bir sandalye üretilen atölyede, şu üst kısmı sileyim. Soruların cevapları sığmayacak buraya yoksa. Buradaki bilgileri zaten biliyoruz. Bir yıl ne kadar, bir hafta kaç gün. Evet, ikinci sorumuz 6 saatte bir sandalye üretilen atölyede 2 ayda kaç sandalye üretilir? Evet, 6 saatte bir sandalye üretiliyormuş. 6 saatte bir sandalye üretilen atölyede 2 ayda kaç sandalye üretilir? Bu soruyu birkaç değişik yoldan çözebiliriz. Ancak biz en basit ya da anlaşılması en kolay yoldan çözelim. 6 saatte bir sandalye üretiliyormuş. Önce günlük sandalyeyi buluruz. Günlük sayıyı buluruz. Sonra 2 ay dediği için 2 ayda da 60 gün olur. Günlük sayıyı 60 ile çarparız. Şimdi günlük sayıyı nasıl bulacağız? 6 saatte bir sandalye üretiliyormuş. Peki bir günde kaç saat var? 24 saat var. 24 saati 6 saate 6 saat böleceğiz. Çünkü her 6 saatte bir sandalye oluyor. 24'ün içinde 6 4 kere, 4 kere 6 24. Demek ki 4 sandalye üretiliyor günde. Her 6 saatte bir sandalye üretildiğine göre 24 saati, yani bir günü 6 saat 6 saat paylaştırdık ve 4 tane 6 saatten oluşuyor. O halde 4 sandalye üretilir. Bu günlük. Peki 2 aylık sayıyı bulacağız şimdi. 2 ay kaç gün eder? 2 kere 30, o da 60 gün eder. Günde 4 sandalyeydi. 60 gün hesaplayacağımıza göre 60 ile 4'ü çarpacağız. 4 kere ya da kısa yoldan çarpacaksak 4 kere 6 24. Çarpmadığımız sıfırı sona ekliyoruz. Sondaki sıfırları sonraya ekleyebiliyorduk. 240 sandalye oluyor demek. Evet, diğer sorumuz.
Bir stadyumun yapımı. Üçüncü soru. Stadyum 1 yıl 4 ay 2 haftada tamamlanmış. 1 yıl 4 hafta ve 2 günde tamamlanmış. Bu stadyum yapımı kaç gün sürmüş olur? Günde tamamlandığına göre kaç gün sürmüş olur? Bizden güne dönüştürmemizi istiyor aslında. 1 yıl 4 hafta ve 2 gün. Zaten bu gün, bu 2 gün, 2 gün. Yani orada bir şey dönüştürmemize gerek yok. Sonucu gün olarak istediği için 2 gün, 2 gün olarak kalacak. Peki bir yılı düşünelim şimdi. Bir yılda kaç gün var? 365 gün var. 4 hafta demiş. Güne dönüştürmemiz gerekiyor. 4 hafta. Bir hafta olsaydı 7 gün. 4 hafta dediğine göre 7 kere 4, 28 gün. Evet, bir yıl 365 gün olur. 4 hafta 28 gün olur. 2 gün zaten 2 gün olarak kalır. Benden hepsini sorduğuna göre hepsini toplayacağız. 365, 28 ve 2'yi topluyoruz. 13, 15'in 5 elde var 1, 8 1 de elde var 9, 3 aşağı 395 gün edermiş. Onu da silelim. Figen her akşam yatmadan önce 25 dakika kitap okumaktadır. Her akşam 25 dakika kitap okuyan Figen 30 günde kaç saat kaç dakika kitap okumuş olur? Evet. Dakika okuyan Figen 30 günde 30 günde kaç saat ve dakika okumuş olur? Şimdi her akşam 25 dakika okuyormuş. 30 gün diyor. 30 gün önce bulalım. Her akşam 25 dakika okuduğuna göre 30 günde 30 tane 25. 30 ile 25'i çarpacağız. 5 kere 0 0, 5 kere 3 15, 2 kere 0 0, 2 kere 3 6. Topladık 0, 5 ve 7. 750 dakika oldu aylık. Aylık yani 30 günde 750 dakika oldu. Ama bana diyor kaç saat ve dakika, yani saat ve dakika olarak soruyor. Bu sadece dakika. 750 dakika.
60 dakikadan 1 saat olduğuna göre 750 dakikayı 60 dakika 60 dakika gruplara ayırırsam saat kaç saat ettiğini bulmuş olurum. O yüzden 750'yi 60'a bölüyorum. Sonda sıfırlar olduğunu görüyorum iki tarafta da. Sondaki sıfırları karşılıklı silebiliyorduk. 7'nin içinde 6 bir kere, 1 kere 6 6 çıkardık. 1, 5 aşağı. 15'in içinde 6 2 kere, 2 kere 6 12 çıkardık. 3 ve 0. Evet. Sonucumuz 750 dakikayı 60 dakikaya böldüğümüzde 12 oldu. 12 tane grup oldu. O halde 12 saat oluyor demek ki bu. Çünkü 60 dakika 60 dakika gruplara ayırdık. Her gruptan 1 saat olduğuna göre 12 saat oldu. Peki şu 3 ne oldu? Dakikaydı bu. 750 dakikayı 60'a bölünce 3 dakika artmış oldu. 12 saat ve 3 dakika. Demek ki her akşam 25 dakika kitap okuyan Figen 30 günde 12 saat 3 dakika kitap okumuş oluyor. Evet, sorularımız burada bitti. Bu dersimizde de zaman ölçülerinden dönüşüm yapmayı konuştuk. Onunla ilgili alıştırmalar yaptık. Zaman ölçüleri deyince iki çeşit zaman ölçüsünden bahsettik. Saat, dakika ve saniye. 1 saat 60 dakikaydı. 1 dakikada 60 saniyeydi. Orada o bilgileri kullandık. Burada da yıl, ay, hafta, günü konuştuk. Bir yıl 365 gündü. Bir yıl 52 haftaydı. Bir yıl 12 aydı. Bir ay 4 haftaydı. Bir ay 30 gündü. Bir hafta bir hafta 7 gündü. Fakat burada ayrıca bir bilgiyi daha tekrarladık. O da neydi? Bir yıl 365 gün diyorduk ama aslında bir yıl 365 gün ve 6 saatten oluştuğu için o 6 saatten biriktirilip 4 yılda bir gün ediyor. O bir günü de ne yapıyormuşuz? 4 yılda bir Şubat ayına ekliyormuşuz. Şubat ayı 4 yılda bir 28 değil 29 gün oluyormuş. İşte o 29 gün olduğu yıllara da artık yıl diyormuşuz. Artık yılı bulmak için de bize verilen yılı 4'e bölüyormuşuz. Eğer 4'e tam olarak bölünürse, yani kalan olmazsa o yıl artık yıl olmuş anlamına geliyordu. Evet, gerekirse videolarımızı tekrar izleyerek konuları daha iyi pekiştirmeye çalışalım. Yine bunun sonunda da size kendi defterinizde çözmeniz için sorular gelecek. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.